Merhaba, ben Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezer Avcı. Sizlere ilk uzay görevimizin arması hakkında bilgi vermek istiyorum. Uzay görevlerinin bir ritüeli olan peşler, yani armalar her görev için özel tasarlanmaktadır. Armanın içerisindeki her bir detay bir mesaj taşımakta ve anlam ifade etmektedir. Yanımda görmüş olduğunuz ve inşallah yakın zamanda üniformamın üzerinde uzaya yapacağımız ilk görevde gururla taşıyacak olduğum bu arma şu anlamları taşımaktadır. Bizler bayrağında ay ve yıldızı taşıyan bir milletiz. Bayrağımızdaki sembollerin uzaya olan merakımız ve tutkumuza vesile olduğu şüphesiz. Sırf bu yüzden armanın en dikkat çeken yerinde yuvarlak formda bayrağımız yer almakta. Hemen üstünde ise Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını simgeleyen yüz sayısını görmektesiniz. Etrafında ise on altı yıldız yer almakta. Bunlar şanlı tarihimizin gurur kaynağı on altı Türk devletini simgeleyen yıldızlar. Yıldızların hemen altındaki dünya haritasında evrensel olarak kabul gören turkuaz rengiyle ülkemizi görüyorsunuz. Ve son olarak çok önemli anlamları olan sekiz köşeli Selçuklu yıldızı var. Yerle gök arasındaki bağlantı geçişini simgeleyen ve ayrıca İslam'ın temel sekiz prensibini de temsil eden bu sekiz köşeli yıldız ile armamız bütünlüğünü sağlamış oluyor. Omzumuzda armamız, kalbimizde Türkiye sevgimiz, tarihi anlamı olan uzay görevimiz için biz hazırız.